Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli sabah gezileri kapsamında ilçede yapılan çalışmaları inceleyerek bilgi alırken yolda karşılaştığı vatandaşların taleplerini dinledi.
Gelip bu ne zaman yapıldı?
Çalışmalarını Aypınar Mahallesi'ni ziyaret ederek mahallede yürütülen yol, kaldırım ve merdiven çalışmalarını yerinde inceleyip çalışmaların gidişatıyla ilgili bilgi aldı.
O da küçük başkanım. O biraz daha büyük değil.
Başkan Baydilli, vatandaşların benzer talepleri ile ilgili çalışmalarının başlatılmasını istedi.
Yerde park varsa park. Çocuklar parka gitmek için karşıdan karşıya geçiyorsa tehlike arz ettiği için yaparsın.
Baydilli, ilçeye en iyi hizmeti sunmak için her zaman sahada olmalarının gerektiğini söyleyerek
Ama bu sefer araç kullanıcıları rahatsız oluyor. Yönetmelikte
her gün büyüyen ve gelişen ilçemize en iyi hizmeti hızlı bir şekilde sunmak için uğraşıyoruz. Bu anlamda bugün de Aypınar mahallemizde yapılan çalışmaları inceledik ve bilgi aldık dedi.
Yönetmelikte tümsek yapacağın yerde park varsa park. Çocuklar parka gitmek için karşıdan karşıya.